Sağlık Bakanlığı'na bağlı TÜSEB tarafından Covid on dokuza karşı aşı geliştirilmesiyle ilgili Stratejik Ar-Ge Projesi hazırlama daveti alan Erciyes Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Aykut Özdarendeli ve ekibi Covid on dokuz pozitif bir hastadan alınan örnekten biyogüvenlik seviye üç şartlarında hastalığa yol açan SARS-CoV iki virüsünü hücre kültür sisteminde üretmeyi başardı. Erciyes Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Aykut Özdarendeli ve ekibi Covid on dokuz pozitif bir hastadan alınan örnekten biyogüvenlik seviye üç şartlarında hastalığa yol açan SARS-CoV iki virüsü hücre kültür sisteminde üretmeyi başardı. Erciyes Üniversitesi Aşı Araştırma Geliştirme Merkezi Müdürü olan Profesör Doktor Aykut Özdarendeli konuya dair yaptığı değerlendirmede aşı geliştirme çalışmaları konusunda gelinen seviye ve projelerin yol haritası hakkında bilgiler verip Covid on dokuz virüsünün tedavisine yönelik önemli bir adım atıldığını vurgulayarak şunları kaydetti. Bu salgınla acilen mücadele etmek çok önemli olsa da yapılacak temel araştırmalarla bu virüse karşı kapsamlı çözümler üretilmesi gerekiyor. iki bin on üç yılında kurulan merkezimiz aşı geliştirme çalışmaları konusunda önemli bilgi birikimine ve altyapıya sahiptir. Merkezimizde Kırım Kongo kanamalı ateşi hastalığına karşı aşı çalışmalarımız da halen devam etmekte olup bu hastalığa karşı hücre kültür temelli interaktif aşı geliştirilmiş ve iki bin on sekiz yılında sağlıklı gönüllüler üzerinde faz bir çalışması başarıyla tamamlanmıştır. Aşı geliştirme konusunda sahip olduğumuz bilgi birikimi ve uluslararası standartlardaki altyapımız sayesinde Covid on dokuz hastalığına karşı aşı geliştirme çalışmalarına hemen başladık ve bu kapsamdaki çalışmalarımızı da hızla ilerleteceğimize inanıyorum. Merkezimiz bünyesinde bulunan biyogüvenlik seviyesi üç laboratuvarlarında SARS-CoV iki virüsü laboratuvar şartlarında izole edilmiş ve hücre kültür sistemine adapte edilmiştir. Virüsün izole edilmesi Covid on dokuz biyolojisinin ve patogenezinin ortaya konulmasına yönelik çalışmalar için büyük önem taşımaktadır. Aynı zamanda bu gelişme Covid on dokuza karşı aşı geliştirme çalışmalarıyla tanı ve tedavi yöntemlerinin geliştirmesi çalışmalarına ivme kazandıracaktır. Profesör Doktor Aykut Özdarendeli sözlerinin devamında Sağlık Bakanlığı tarafından Covid on dokuza karşı aşı geliştirilmesiyle ilgili devletin akabinde çalışmalara başlayıp kısa sürede virüsü izole etmeyi başardıklarını ve Sağlık Bakanlığı'nın sağladığı desteklerle çalışmalarını hızlı bir şekilde yürüttüklerini belirterek bu süreçte çalışmalarına her türlü desteği sağlayan Erciyes Üniversitesi Rektörlüğü'ne ve çalışma ekibine şükranlarını sundu. Erciyes Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Çalış da söz konusu gelişmeye dair yaptığı değerlendirmede çalışmalara desteklerinden dolayı Sağlık Bakanlığı'na şükranlarını sunarak şunları kaydetti.
Bilindiği gibi tüm dünya ve ülkemiz Covid on dokuz salgını altındadır. Bu salgına karşı tüm dünya ve ülkemiz mücadele içerisindedir. Erciyes Üniversitesi olarak biz de bu salgına karşı gerek korunma, gerek tedavi, gerekse önlemi alma açısından tüm araştırma merkezlerimizde bir çalışma içerisindeyiz.
Araştırma merkezlerimizden özellikle aşı araştırma merkezimiz, ilaç araştırma merkezimiz, gen kök ve genom araştırma merkezlerimiz şu anda araştırmacılarımız birçok alanda çalışma içerisindedirler. Aşı araştırma merkezimiz yirmi bir Mart iki bin yirmide bu virüsü izole etmiştir. Aynı gün Sağlık Bakanlığımıza da bu izole ettiğimiz virüsle ilgili bilgiyi paylaştık. Daha sonraki süreçte arkadaşlarımız bunun gen haritasını çıkarma çalışmalarına devam etmektedir. Gece gündüz çalışmaktadırlar. Bu bağlamda inşallah en yakın zamanda bu aşının bulunacağını ümit ediyoruz. Tabii ki dünyada birçok merkez bu aşının bulunması için gerekeni yapmaktadır. Önemli olan burada ilk aşıyı bulmak tabii ki önemli ama biz milli aşı, yani ülkemiz için kendi geliştirdiğimiz milli aşıyı bulmak istiyoruz. Türkiye'de benim bildiğim kadarıyla on on beş merkez bu aşı çalışmasını yapmaktadır. Biz de bu merkezlerden biriyiz ve özellikle faz birden faz dörde kadar tüm baş, aşamaları başarabilecek bir merkeziz. Daha önce Kırım Kongo'da bunu başardık. İnşallah Covid on dokuzda da bunu başaracağımıza inanıyorum. Tabii sadece aşı araştırma merkezimiz değil, mesela ilaç araştırma merkezimizde yeni çalışmalar yapılmakta. Ee, özellikle gen terapi yöntemiyle biyoteknolojik olarak bir inhaler ilaç çalışmasını yapmaktayız. Yine kök genom ve kök hücre merkezimizde birçok merkeze, pandemi merkezine kök hücre sağlaması için elinden geleni yapmaktadır. İnşallah en kısa zamanda bu pandemiyle mücadele edip en az zararla kurtulacağımızı ümit ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.
Videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.